Evet, bugün IKEA'dayız. Sürdürülebilirlik konumuz. Sürdürülebilir ürünler nelerdir? Bize avantajları nelerdir? Birazdan size bahsedeceğim. Hadi gelin gezelim. IKEA'nın çok güzel bir hedefi var. iki bin otuz yılına kadar yüzde elli altı yenilenebilir, yüzde on yedilik kısımda geri dönüştürebilir malzemeye ulaşmak. Sürdürülebilirlik konumuzun ilk durağına geldik. O da Bilik Kütüphane. Ee, Bilik Kütüphane'yi çok kolay, modüler bir şekilde, fonksiyonel bir şekilde yerlerini değiştirip farklı anlamlar yükleyip veya farklı mekanlarda kullanabilirsiniz. Şimdi onlardan biraz kısa kısa bahsedeceğim size. Mesela arkamda görmüş olduğunuz kütüphanede kapaklarımız var. Bu kapakları söküp bunu tamamen kitaplık haline getirebilirsiniz. Kitaplık haline geldiği noktada sepetlerle bambaşka bir hale getirebilirsiniz. Ee, bir de bazı bölümlerinden ayrılabilen, çok rahat bir şekilde başka odalarda yerleştirebileceğiniz modüler bir sistem. Bu da neyi sağlıyor bize? Evden eve taşındım ya da odanın içinde herhangi bir değişiklik yapmak istedim. üç farklı, dört farklı, e, parçalara bölüp odalara yerleştirebilirim. E, camını çıkartıp onu kütüphane olarak kullanabilirim veya raf olarak kullanabilirim. Birçok amaçla kullanabileceğiniz çok güzel bir sistem. Bu da bana neyi sağlıyor? İşte sürdürülebilirlik bu noktada başlıyor. Bunun yerine herhangi bir şey almayıp farklı fonksiyonlarda kullandığınızda daha uzun ömürlü bir mobilyaya sahip olmuş oluyorsunuz. IKEA birçok ürününü bambudan üretiyor. Bunun sebebi de uzun lifleri sayesinde daha dayanıklı olması ve günde doksan santime kadar hızlı büyümesinden, e, dolayı daha yararlı bir hale geliyor. Şu masanın üstünde görmüş olduğunuz birçok ürün bambudan üretilmiş. Aynı şekilde birazdan göstereceğim masa da bambudan üretilmiş. Onun dışında çok güzel bir hasır örgü sehpamız var. O da aynı şekilde bambudan üretilmiş. Yani birçok ürününü artık bambudan üretmeye başladı. IKEA bütün aydınlatma elemanlarını L E D'e çevirdi. yüzde seksen beş enerji tasarrufu sağlıyor. Onun dışında cebinize, bütçenize de katkıda sağlamış oluyor. Ayrıca bu aydınlatma da yine bambudan üretilmiş. Arkamda görmüş olduğunuz perde geri dönüştürülmüş pet şişelerden yapılmış ve ayrıca dışarıdaki soğuk havayı da içeriye almıyor. Böylelikle evin içinde yap-, yakmış olduğunuz yakıttan da tasarruf ediyorsunuz. E bu da doğaya ekstra bir katkıda bulunuyor.
Evet, artık çöplerimizi ayırmaktan, işte çöplerimizi biriktirmekten korkmuyoruz. Neden? Onu da anlatacağım. Şimdi IKEA'nın çok güzel bir sistemi var. Bütün çöplerinizi cam, şişe, plastik diye ayırabiliyorsunuz ve artık geri dönüşüme hazır bir hale gelmiş oluyor ki evinizin mutfağından başlıyor bu. Ondan sonra çok rahat bir şekilde bu kutuları kullanabiliyorsunuz. Bu önümde görmüş olduğunuz ürünler deniz sazı, su sümbülü gibi doğal liflerden oluşturulmuş. Normalde biz bunlara atık diye bakarız fakat IKEA bunları çok güzel hayata dönüştürmüş. Onun dışında kucağımda görmüş olduğunuz yastık da geri dönüştürülmüş pamuktan e, oluşturulmuş. O da çok güzel tabii, yine hayata kavuşmuş. Evet, bizim çok fazla sıkça kullandığımız buzdolabının önündeyim. E, günlük yaşamlarımızda yemek yaparken birçok şeyi saklama ihtiyacı duyuyoruz. Onun dışında da devamlı kullandığımız ve buzdolabında ihtiyaç halinde koyduğumuz birçok ürün var. Tek kullanımlık poşet ve streçler yerine artık cam saklama kapları kullanıyoruz daha çok. Son dört yıldır ben de zaten evde cam şişeler kullanıyorum. Aynı şekilde IKEA'nın da çok güzel cam şişeleri var. Bunu ayrıca taşıyabilir ve masaya da çok şık bir şekilde koyup kullanabilirsiniz. E o yüzden plastik şişelere bu konumda, bu noktada elveda diyoruz. Evet, şimdi bataryaların başındayım. Banyo ve mutfak bataryalarında ne gibi doğaya dönüşümüz var? Burada bütün bataryaların içine kullandıkları parçayla günlük su tüketiminizi yüzde elli düşürmüş oluyorsunuz. Ne oluyor? Bu da yine aynı şekilde doğaya katkıda bulunmuş oluyoruz. Bir güzel özellik daha var. Sensörlü bir ürünü var. Ee, herhangi bir işlem yaptığınız zaman bataryayı açıp kapatmakla e, uğraşmıyorsunuz. Bu da tabii sizin hem su tasarrufunuza hem de zaman e, kazanmanıza sebep oluyor. IKEA tüm aynalarını yüzde yüz kurşunsuz malzemeden üretiyor ve böylelikle hem sağlığımıza hem de doğaya katkıda bulunmuş oluyor. Evet, en sevdiğiniz konudayım. Hakan Bey, koltuğumu değiştirmek istiyorum, renginden sıkıldım dediğiniz noktada IKEA'da birçok çeşit var. Tabii onun için kılıf üretmişler. Birçok da renk alternatifi var. Çok canınız sıkıldı, rengini değiştirebilirsiniz koltuğunuzu atmadan veya değiştirmeden tamamıyla. Ne yapıyorsunuz? Sadece kılıfını değiştiriyorsunuz ve bir anda evinizin havası değişmiş oluyor.
Şimdi Hakan Bey dediler, bu mavi taşıma çantasını bize anlatır mısınız? Bir dakika dedim, benim çok güzel bir hikayem var. iki bin üçte Londra'dayım. O zaman Ikea'yı ziyarete gittim ki Türkiye'de IKEA yok. Bu mavi poşetleri alıp Kıbrıs'a taşıdım. O zaman Kıbrıs'ta öğrenciyim. Ondan sonra ben onları İstanbul'a getirdim. İstanbul'da üç tane ev taşıdım. Ama bu mavi çantalar, yani taşıma çantaları hala benle beraber. Şimdi böylelikle ne oldu? İşte sürdürülebilir bir hikayeyi ben aslında iki bin üçte başlatmışım. Bu da en önemli unsurlarından bir tanesi e, IKEA'nın. Bu poşetleri istediğiniz şekilde çantanızın içine atıp kullanabilirsiniz. Ev taşırken kullanabilirsiniz. Böylelikle hem o süreçte birçok harcama yapmamış olduk, hem doğaya katkıda bulunmuş olduk, hem de ömür boyu bizimle beraber olan bir taşıma çantamız oldu. Evet, bu videomuzu da burada bitiriyoruz. Konumuz çok güzeldi. Umarım sizlerde de farklı algılar, farklı bakış açıları kazandırmışızdır. Bu videonun altına da yorumlarınızı bekliyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.